Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şipşak bir kurabiye hazırlayacağız. Bunun için öncelikle 2 tane yumurtayı kırıyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker ve 1 bardak pudra şekeri ilave ederek üçünü güzelce 5-6 dakika boyunca çırpıyoruz. Şekerleri ve yumurtayı güzelce çırptıktan sonra karışımımıza yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Ve sonrasında yarım mandalinanın suyu, ayrıyeten rendelenmiş veya doğranmış kabuğunu ilave ediyoruz. Benim aldığım tarifte limon diyordu. Fakat limon çok sevmediğimiz için ben mandalina tercih ettim ve mandalina da gerçekten güzel oldu. Siz isterseniz limon kullanabilirsiniz ya da portakal, hani suyunu sıkabileceğimiz farklı meyveler de eminim yakışacaktır tarifimize. Şimdi sırada un var. Fakat şöyle de bir şey var. Un tarifte 2 su bardağı artı 1 kaşık diyordu. Ölçüsü buydu ve cıvık bir hamur elde etmeniz gerekiyordu. Kulak memesinden daha cıvık. Fakat ben 2 su bardağı artı 1 kaşık ekledim. Hamurum o cıvıklıkta olmadı. Gerçekten aşırı derecede cıvıktı. Yani şekil verilemezdi. O yüzden ben de 2,5 su bardağı kadar daha ekledim. Ununun ölçüsünü kendinize göre ayarlayın. Unla güzelce toparladıktan sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin ekleyip yarım saat dolapta dinlendiriyoruz. Ben bu aşamada eklemeyi unutmuşum vanilin ve kabartma tozunu. O yüzden dinlendirdikten sonra ekledim. Yani belki dinlendirmeden önce eklerseniz daha güzel olabilir. Ama dinlendirdikten sonra eklememe rağmen gerçekten güzel kabardılar.
Şimdi sırada en sevdiğim aşama var. Şekil verme aşaması. Tarifte ceviz büyüklüğünde kurabiyeler elde edin diyordu. Ama siz ceviz büyüklüğünde etmeyin. Daha küçük hani şekil verin. Çünkü sanırım bu McDonald's'taydı. Bisküvit şeklinde ekmekler oluyor küçük. Benimkiler pişince onlara benzediler. <laughs> Gerçekten çok komikti yani. Ama Allah'tan tadı güzeldi. Şekil verdikten sonra pudra şekerine bulayıp tepsiye öyle diziyoruz. Ben tepside yağlı kağıt kullandım. Eğer yağlı kağıdınız yoksa tepsiyi çok fazla olmayacak şekilde yağlayabilirsiniz. Şimdi kaç derecede ne kadar pişiriyoruz onu da bilmiyorum. Ben ona dikkat etmedim. Çünkü bizim fırınımız dereceli değil. Bu davul fırınlardan. Yani biraz ısıtın fırınınızı. Muhtemelen 170-180 derecededir. Piştiğini anlarsınız zaten. Bu şekilde. Evet, şimdi kalan hamurumu ben kakao ekledim. Çünkü kardeşim deli gibi çikolata, kakao ve türevlerine aşık. O yüzden onun içine biraz kakaolu yaptım. Siz de istediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. Hatta biraz damla çikolata da yakışacaktır bence.
Burada gerçekten aşırı derecede korktum. Çünkü kurabiyeden çok ekmeklere benzemişlerdi. Az önce de söylediğim gibi. Ama Allah'tan tadı falan çok güzel yani. Şekli de bence hoş duruyor aslında. Sadece biraz daha küçük yaparsanız sizinkisi daha da güzel olacaktır. Eğer daha fazla böyle videolar görmek isterseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.